Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mega Mobi oynuyoruz. Ben bayağı bir ilerledim. O yüzden buradan başladım. Bayağı bir ilerideyim. 10. 20. falanım. Bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Hop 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 hop. Bu ne kadar uzun be. Hop hop. Şurada ya. Ne? Nasıl ben? İkili ikili. Arkadaşlar burayı ne gideyim şu an? Ay. Aa. Geçtik. Hadi bakalım. Hadi oraya geçeriz. Şöyle geçtik oğlum ya. Hayır, ben hiç bitirmedim hayatımda. İlk defa bitireceğim. Bayağı bir aşaması var yani. Yani bir 800 falan yani. Bir fazla yani biraz. Bundan buraya. O yüzden bunu zor mu? Zor mu diyorsun diyecektim. Zor aslında ama. Ben bunu bayağı bir oynadım. Bayağıdır oynuyorum. Bayağıdır oynuyoruz. Hadi. Çok zormuş burası. Sadece. Bu kolay bak mesela. Aa, oğlum buradan nasıl düştüm onu? Aradan düşmem imkansız yani. Bir dahaki videoda sadece hiç ses çıkarmayacağım. Ama sadece abone ve like atın. Onu söyleyeceğim. Başka bir şey söylemeyeceğim. Full sessiz olacak yani.
Hop. Hop. Yıllardır ben Roblox oynuyorum. Oh, böyle işte. Roblox'u ben önceden çok çok ama çok prosuydum. Şu an değilim ama. Ama iyiyim he. Hadi bakalım. Hadi. Atlasın sen. Hop. Hop. Bunlar bu arada seri olarak gelecek. Oo, geçtim. Diyecektim ama dememe izin vermedi. Tam diyordum, düştüm. Yani o kadar. Ah, zor yani ya. Yani easy olmasına bakmayın, kolay yazdığına bakmayın, zor. Yani birazcık mega yani. Oo arkadaşlar bayağı ilerledik. Arkadaşlar ben videoya başladığımda şuradaydım. Arkadaşlar bayağı ilerledik bu arada. Bayağı bayağı ilerledik 4 dakikada. Çok zor. Yani aslında bakın şu videoda şurada başlamıştım. Şimdi nereye kadar geldik? Aa. Bakalım kim bir şey yazıyor. Ben yok muyum lan? Ben yazıyordum buraya. Hı? Ben de yazıyordum aslında ama benimkiler şu an hiç çıkmıyor. Burada Mega ERC Obi'ye girip yani her gün gidiyorum ben resmen. O kadar ama çok ilginç gözükmüyor. Nasıl bir şey yapmış? Gözükmüyor lan bu. Yani buraya girip arkadaş olup <laughs> benim geldiğim yere kadar gelebilirsiniz. 10. zemindeyim. Bitirirsem en başa dönerim. En baştan sizin yanınıza gelebilirim. Kaçıncı zeminde olduğunuzu da söyleyebilirsiniz. Tabii de unutmazsanız. Ben söyleyeyim, 10. zemindeyim. Çok fazla değil mi? Aa ben burada yavaşladı. Yok ya, yok yavaşlamamışız. Atlamak zor sadece. Şu an. Bakın. Aa. Aa. Oh çok zormuş. Lan nasıl düştün? Aa! Arkadaşlar ne oldu lan bana? Lan ne oldu? <laughs> Nasıl ki ne oldu? Böyle bir şey de vardı oyunda değil mi? Vallahi billahi değişti ha. Vallahi billahi. Vallahi çok değişik. Hop. Oh.
<laughs> Kayıtları alın bunu. Kayıtları alın. Hatta bunun ben bir tane klibini yaparım. Buradan. Bakın noob olduk. Noob değilim ben. Tövbe tövbe. Aa, ve normal halime geri döndüm. Ama bu da değişik. Oo. Arkadaşlar bunlar video kaydında. Bunu isterseniz klip yapabilirsiniz. Ben size... Burayı çok zor geçmiştim ama. Hadi ben arkadaşlar burayı böyle geçiyorum arkadaşlar. Telefonda ya. Evet. Oo, nasıl atlıyorum ben lan? Hadi. Benim böyle mapler canım sıkılıyor bak. Aa, çok zor. Ben buraya geçeyim de. Uf, geçtim fazla bakın. Lanetliydi oranın. Ben buraya geçerim. Uçtan atlayak şuraya. Hoppala. Oo. Oh, atlayabildik şükür. Hoppala. Bam bam bam. Ben neden onu dedim ki şimdi? Şimdi ben onu dedim ya. Belki çekebilirim. Bir seri daha başlayabiliriz. Garten of Banban serisine ben oynadım. Çok gizemler var. Bakalım bakalım bakalım. İnşallah 5. yani parası değil. Çok merak ediyorum bakalım ne olacak. Ne? Envanter ne alaka ya? Hop hoppa. La. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Zıpladık bir kere buradan. Hadi bakalım. Oo. Bugün yeni zemine geçebilir miyim? Yok, geçemeyiz. Yok. Diğer videoda. Bir de ben birazdan oynarım. Geçerim. Hop. Yok, geçemem bugün ama. Aa, uykum da var. Aa, burası zor olacak o kesin. Ama bir geçemedim ya.
Neyse ben buraya geçeyim. Ve size bir şey daha göstereceğim. Vay, sikili bir tuvalet 52 geldi. Bakın. Burada yeni bir tane sikili tuvalet geldi. Sizin hiç onu görmedim ve arkadaşlar bakın buraya kim geldi. Sağlıklı bir parti Spiderman. Kedilere saldırıyor, tuvaletlere. Evet, ne yapmışım? Uf, ne yapıyor? Ben bunu bir kere izledim bu arada. Bakın burası çok fena. Burası çok fena. Burası çok fena. Bakın. Bakın hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı bakın ya. Bakın ne yapıyor. Bunu görün. Şimdi ne olacak bakın. Gidiyor ya, hemen gittikten sonra tuvaletin kameraman geliyor. Ne oldu lan burada diyor. Ve gidiyor. Buna ne oluyor bakın. Kayıyor ya. Böyle bakıyor. Abone olmayı like atmayı unutmayın.